Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Türkiye'nin yakışıklı oyuncusu, gözde bekar erkek genç kızların beyaz atlı prensi olan Çağatay Ulusoy'dan yepyeni görüntüler geldi. Çağatay Ulusoy'un yeni dizisinin galasından muhteşem harika görüntüler.
Can hardly sleep at night,
Şimdilik benden bu kadar. İyi seyirler, diğer videolarda görüşmek üzere.
doing crazy dreaming.
Hoşça kalın.
You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less.